Çok dikkatli olun. Bu konuda bizim örneğimiz kimdir? Sahabedir. Sahabe efendilerimiz Sultanımız Muhammed Aleyhisselam'ın huzurunda çok hassas otururlardı. Öyle hassas otururlardı ki soru sormaya bile utanırlardı. O sohbet ederken kimse sözünü kesmezdi. Hepsinin başı önünde Efendimiz'i dinliyor. Söyleyeceği sözlerden en ince bir kelimeyi dahi kaçırmak istemiyor. Detaylar sahabe için çok önemli. Herhangi birimize çok ince işaretler, detaylar vermek isteyebilir Efendimiz Aleyhisselam. Bu yüzden çok dikkat dinlememiz lazım diyorlar. Bu şekilde sohbete bakıyorlar. Bizim de bu sohbet diliminde çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü her an bir mana işareti gelebilir. Her an bir rüzgar gelebilir. Her an Medine'den bir koku gelebilir. Bu Allah için çok kolaydır. Bu sohbetler cami sohbetleri gibi değildir. Tasavvuf hizmetleri başkadır. Her an bir ruhaniyet teşrif edebilir. Her an Efendimiz Aleyhisselam teşrif edebilir. Bunlar olabileceği için derviş çok hazırlıklı, çok dikkatli durur. Ömür kısa mugayyebattandır. Mugayyebat gayb anla- anlamına gelir. Gayb. Ömrümüz çok kısadır ama gayiptir. Biz bilmeyiz ancak Allah bilir. Allah Teala'nın bilmesi bizim herhangi bir şeyimize temessül etmez. Herhangi bir şeyimizi engellemez ya da bizi zorlamaz. Onun bilmesi bizi herhangi bir şeye zorlamaz, cebretmez. Mesela kaderiyeciler ne derler? Kaderimizi Allah yazdı. Dolayısıyla yazılmış olan bir şeyi ben yaşıyorum. İçki içiyorsam kaderimde yazıldığı için ben içmiyorum. Allah bana içirdi. Çok sakat bir düşüncedir. Ehli sünnet dışı bir düşüncedir. Yani ne demek istiyor? Allah beni içki içmeye zorladı demek istiyor. Evet, paramı faize yatırdım. Ama kaderimde faiz olduğu için yatırdım. Bunu ben yapmadım. Allah bana bunu yaptırdı. Allah'a iftira atıyorlar. Neden? Çünkü kader denen mefhumu anlayamadıkları için. İslam alimlerinin ve Efendimiz Aleyhisselam'ın kaderi açıklamasını idrak edemedikleri için kafalarına göre bir kader zihniyeti ortaya koymuşlar. Bunlar kaderiyeciler, cebriyeciler. Bir de mutezile vardır. Mutezile de bunun tam karşısıdır. Kader diye bir şey yoktur. Her şeyimizi kendimiz yaratırız. Her şeyimizi kendimiz yaparız. Bu da madalyonun diğer tarafındaki sapkın uçtur. Her şeyi Allah Teala yaratır. Biz hamle yaparız. Biz aksiyon yaparız. Sonucu belirleyen Allah Teala'dır. Biz bir şeyi yapmak için hamlede bulunuruz. Fiili işlemek için harekette bulunuruz. O fiilin olup olmayacağına Allah Teala karar verir. Hocam örnek verebilir misin? Vereyim. Haberleri açıyorsunuz. Adam Katil, cinayet teşebbüsünde bulunmuş. Bir adamın arabasının kapısını açmış, üzerine yirmi tane kurşun sıkmış. Ben bunu haberlerde gördüm. Rakam ya yirmi idi ya da yirmi beşti. Adamın üzerine yirmi yirmi beş tane silah, kurşun boşaltıyor. İki tane tabancasının tamamını boşaltıyor. Adamı hastaneye kaldırıyorlar, kurşunları çıkartıyorlar, adam yaşıyor. Ya hocam, bir kurşunu yiyen ölüyor. yirmi kurşun nasıl yaşıyor? Bu adamın kaderinde bu adamla bir münakaşaya gireceği vardı. Bir anlaşmazlığa düşeceği vardı. Bu adam bu anlaşmazlığı düşmanlığa dönüştürdü. Allah dönüştürmez. Sen o konunun üstüne gidersen, ona olan düşmanlığını arttırma peşine gidersen düşmanlığın artar. Düşmanlık arttıkça şeytanların üzerine tasallutu artar. O zaman cinayet için plan yapmaya başlarsın. Bir bakarsın kendini onu öldürmek için plan yapar vaziyette bulmuşsun. Ben bu adamı sevmiyorum. Bu adamı kıstırmam lazım bir yerde. Bu adamı öldürmem lazım. Bu planların tamamı sendendir. Allah sana bu planı yaptırmaz. Allah'tan hep güzellik çıkar. Kötülük çıkmaz. Kötülüklerin tamamı senin nefsindendir ve şeytandandır. Şimdi Mutezile diyor ki bunu kul yapar. Öldürme işlemini kul yapar. Kul öldürür. Allah karışmaz. Ehli sünnet ne diyor? Bizim yolunda bulunduğumuz ehli sünneti görüşü nedir? Fiili kul işler. Allah Teala yaratır ya da yaratmaz. Şimdi fiili kim işledi? Kurşunları kim sıktı? Kul sıktı. İmtihana girdi. Öfke imtihanı, hiddet imtihanı. Girdi, imtihanı kaybetti. Fiile döktü, kurşunları adama sıktı. İmtihanı kaybetti mi? Kaybetti. Öldürse de, öldürmese de imtihanı kaybetti. Sonucu kim belirler? Can alma. Bu adam canını almak için sıktı. Ama Allah Teala canını almayı murat etmedi. Almadı canını. yirmi yirmi beş kurşun yedi ama ölmedi. Bir ölçü daha vereyim. üç yüz elli kişiyi taşıyan bir uçak. Bu da bir yıl içinde oldu. Uçak üç yüz elli kişiyi taşıyor. Bir adaya düşüyor. üç yüz kırk dokuz kişi ölüyor. Bir tane yedi yaşında çocuk gözü şişiyor. Sadece gözü şişiyor. üç yüz kırk dokuz kişi ölüyor. Çocuğun gözü şişiyor. Allah Teala üç yüz kırk dokuz kişinin ölmesini murad etti. Ölmesine müsaade etti. Onları ölümle yarattı. Ölmesini takdir buyurdu. Ama o çocuğun ölmesini takdir buyurmadı. İşte kader budur. Ömür denen gaybiyat böyle bir şeydir. Biz ehli sünnet olarak, ehli sünnetin yolunda olan garipler olarak buna iman ederiz. Kaderimizi Allah Teala yazmıştır. Ancak Allah'ımız bizi hiçbir şeye zorlamaz. Seçimleri biz yaparız. Yaptığımız seçimlerin sonunda o ya yaratır, sonucu ya yaratır ya da yaratmaz. Takdir O'nundur. Ancak fiilleri biz işleriz. İşte olması gereken budur.
Vakit meselesine biraz daha değineyim, bu meseleyi kapatalım. Zamanı bir derviş sağlam bir şekilde değerlendirirse çok edepli bir adam olur. Çok ahlaklı bir adam olur. Ahlaklı bir adamsa bir çekim hareketi haline gelir. Bir mıknatıs gibi olur. Etrafındaki insanlar ona baktıkları zaman etkilenirler. Çok heyecanlanırlar, keyiflenirler ve o adam hangi yere gidiyorsa ilim tahsil etmeye oraya gitmek isterler. Ya sen böyle değildin kardeşim. Sen de büyük değişimler görüyorum. Gittiğin yere beni de götürür müsün? Ağzında küfür vardı, küfrü bıraktın. Kadına kıza çok rahat bakardın, laf atardın. Her şeyi bıraktın. Korkuyorsun. Namazlarını terk etmiyorsun. Kazaya bile bırakmıyorsun. Sende büyük değişimler var. Bunun adı ahlaki çekimdir. Tasavvuf talebeleri yollarında daim oldukları zaman Allah Teala onların üzerlerine bir cazibe verir. Bir çekim gücü. Ahlakla beraber insanlar onları severler. Melekler okullara dua ederler. İnsanlar da onları sevmeye başlarlar. Gayri ihtiyari olur bu durum. Ve bu ahlak öyle bir duruma gelir ki onlarca yüzlerce insanın o kişinin peşinden gittiğini görürsünüz. Onlarca yüzlerce insanın o kimsenin inandığı davaya gözü kapalı inandığını görürsünüz. Tarihten bir örnek vereyim. Endonezya denen bir ülke var. Endonezya. Şu anda nüfusu iki yüz elli milyon. Ve bunların tamamı Müslüman. yüzde doksan dokuz. Oranın Müslümanlarıyla konuştuğum için biliyorum. Dünyanın en kaliteli Müslümanları kimlerdir hocam diye sorsanız bana, ben derim ki Endonezya Müslümanlarıdır. Bu kanaate nereden vardın hocam? İki defa mübarek topraklara gittim elhamdülillah. Biraz yabancı dilimizde olduğu için bütün dünyanın Müslümanlarıyla konuşmak nasip oldu. Ve aralarında en kaliteli iman ehli olarak Endonezyalıları gördüm. En disiplinliler, en sistemli adamlar. İslam'a gençliğini veren yegane ülke. Diğer hacıların büyük çoğunluğu ihtiyarken hacca gider. Ama bunların adetlerinde ne vardır? Evliliğinde düğünü nerede yapıyor? Kabe'de yapıyor. Kadınlar mehir olarak, yani kendilerine maddi kuvvet olarak ne istiyorlar? Altın istemiyorlar bizim Arnavut kadınları gibi. Benim kızımı mı istiyorsun? Evet. Ne kadar altın vereceksin? Ya mübarek insan bir sorar. Namazın var mı ya? Namaz kılıyor musun kardeşim sen? Müslüman mısın? Yahudi misin? Ateist misin? Putperest misin? Hristiyan mısın? Nesin sen ya? İnsan bir sorar, namaz var mı? Ben üç tane şey sorarım. Ev anahtarın var mı? Dükkan anahtarın var mı? Araba anahtarın var mı? Bu üç anahtar yoksa evliya olsa bakmam. Bu zihniyet sakat bir zihniyettir. Bu zihniyet İslam'la örtüşmeyen bir zihniyettir. Hazreti Ali Efendimiz Efendimiz Aleyhisselam'a geldi. Ey Allah'ın Resulü, Allah'ın emri senin sünnetinle, senin kavlinle kızını senden istiyorum dedi. Efendimiz Aleyhisselam da ona şöyle cevap verdi. Ey Ali, deven var mıdır?
Evin var mıdır? Kinaye yapıyorum. Böyle bir şey söyledi mi? Allah'ın peygamberi dedi ki, sana kızımı verdim ey Ali. Ancak bu nikah benim kızımı sana vermemden önce semada melekler tarafından kıyıldı. Allah Teala kızım Fatıma'yı sana takdir buyurdu. Bize de işi yerine getirmek düştü. Misafirler için yapacağım bir ikram var mıdır? Bal şerbeti ikram edebilir misin? Ey Allah'ın Resulü, hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Ama iman var. Ama edep var. Allah Resulü Aleyhisselam ne buyurdu? Şu benim zırhımı al git sat. Hurma, bal, bal ve suyla karıştır. İnsanlara ballı şerbet ikram et. Hurma ikram et. Düğünümüzü ilan edelim. Bu İslami gelenektir. Anahtar, altın, şu bu İslami gelenek değildir. O Endonezyalı Müslümanlar İslami gelenek olarak ne yaparlar? Kadınlar ne diyor? Ne elbise istiyorum, ne para istiyorum, ne güzel bir evde kalmak istiyorum. Nikahımızı hacda yapacağız. Kabe'nin orada yapacağız. Bütün kadınlar bunu istiyor. Gençler ne zaman geliyorlar? yirmi yirmi iki yaşlarında. on sekiz, yirmi, yirmi iki yaşlarında hacca geliyorlar. Hac görevlerini, o beş vakit namaz gibi üstümüze farz olan görevi genç yaşta ifa ediyorlar. Oraya genç gitmek çok başkadır. Bizim Türk hacıları gibi değil onların hacıları. Çok başka. Bu iki yüz elli milyonluk Endonezya'nın, Endonezya denen ülkenin bir Müslüman olma hikayesi var. Bu ülke nasıl Müslüman oldu? Bir Müslüman tüccar Endonezya'ya gitti. Putperest bir ülke. Puta da tapıyorlar. Endonezya'ya gitti. Ticaret yapıyor. Gelişti, gelişti. Allah verdikçe verdi. Allah zenginliğini zenginliğe arttırmakla takdir buyurdu. O çalıştı, Allah da verdi. Bir gün bir adam geldi. Dedi ki şu malın fiyatı nedir? O zengin adamın işçisi dedi ki on altındır. Adam dedi ki on bin parça bana yapacaksın. Hay hay efendim dedi. on bin parça yaptı, malı sattı, paralarını aldı. Patron geldi. İşte patron böyle böyle yaptım. Şu kadar para al. Kaç liraya verdin? on altına verdim. Bunların satış fiyatı beş altın. Aa. Efendim ben karıştırdım. Adamın yüzünü görsen tanıyabilir misin? Müslüman tüccara bak. Bizimkiler olsa ne yaparlar? Olan olmuş. Gelen gelmiş. Takdir böyleymiş. Hemen kadere sığınır. Böyle şey olur mu?
Allah senin görmüyor mu satış fiyatının ne olduğunu? Bilmiyor mu Mevla senin satış fiyatının ne olduğunu? Fazla fiyata satmışsın. Bu haram, bu caiz değil. Aldatıyorsun. Allah'ın peygamberi buyuruyor ki aldatan bizden değildir. Demek ki sen peygamberin ümmetinden değilsin. Burada sahtekarlık var. Şeytan yolunu yapmaya çalışıyor. Aldanma. Allah seni görüyor. İnnehu huves-semi'ul basir. O her şeyi işitir ve görür. Öyle bir Allah'ımız var bizim. Nasıl bir Allah'a iman ediyorsun? Bunu görmezden gelelim hocam. Oldu bir kere. Yapacak bir şey yok. Bak esnaf ne diyor? Yüzünü görsen tanır mısın kardeşim? Tanırım diyor. Hemen diyor koştur. Nereye gitti? Şu yana. Koştur. Sordur. Bu kadar malı alabilecek olan kim vardır? Meğer ki adam kralın yardımcılarından, yaverlerinden bir tanesiymiş. Endonezya denen ülkenin liderinin yardımcılarından bir tanesiymiş. Soruyor, soruşturuyor, sarayda olduğunu görüyor. Anlıyor, yanına gidiyor. Beni patronum gönderdi, şu parayı size teslim etmemi söyledi. Neden? Çünkü normal fiyatın üstünde bir satış yapmışım. Ben diğer mallarla karıştırdığım için böyle bir satış oldu. Hakkınızı helal edin. Adam beyninden vurulmuşa dönüyor. Çünkü hiçbir dinde, hiçbir inanışta verilmiş olan paranın fazlasını iade etmek normal bir durum değildir. Aptallık gibi görülür. Ama İslam'da haramdır. Hakkın değil, alamazsın. O senden çıkar. Ya bacağın kopar, ya kolun kırılır, ya çocuğun seni evden kovar. Haram yer. Huzur evine verilirsin. Başına gelmedik bela kalmaz. Adam beyninden vurulmuşa dönüyor. Krala durumu anlatıyor. Kral diyor ki patronunu bana çağır. Çünkü biz bu ülkede böyle bir şey görmedik. Patron geliyor. Diyor ki sen neden böyle yaptın? Efendim diyor bizim inancımız İslam'dır. İslam dinine mensubuz. İslam dininde bir malı hakkından fazla fiyata satmak caiz değildir. Kaldı ki işçim fiyat karıştırması yapmış. Normalin iki misli satmış. Bu para bana helal olmayacağı için size iade etmek zorunda kaldım. Yoksa bu para beni bitirirdi. Hemen diyor bana bu İslam dininin temellerini anlat. Kral. Adam o anda İslam'ın bildiği kadarıyla bütün teferruatını anlatıyor. Kral diyor ki ben Müslüman oluyorum. Böyle adalet sahibi bir din, böyle kazıklamayı hoş görmeyen, makul görmeyen bir din muhakkak ki gerçek dindir. Muhakkak ki makul ve gerçek bir dindir diyor ve Müslüman oluyor. İşte şu anda dünyanın en büyük nüfusa sahip olan ülkelerinin başında Endonezya geliyor. En Müslüman ülkelerinden bir tanesidir. En başa bu adamları koyarım. Bu işte riya yok. Bu işte benim tarafım, benim ülkem yok. Kesin ve net olarak şunu söylüyorum. Dünyanın en sağlam Müslümanları Endonezyalılardır. Gittiğiniz zaman sözümü teyit edersiniz inşallah. Efendiler, bir tek adamın güzel ahlakı Milyonlarca insanın Müslüman olmasına vesile oldu. Bir tek adam. Bir adam ya. Yusuf Aleyhisselam'ı da araya koyayım, kapatayım. Yusuf Aleyhisselam putperest bir ülkede bir peygamber. Tek bir kişi, aynen Efendimiz Aleyhisselam gibi. Mısır'da bu adamların özelliği bir sürü putları var. Putlara tapıyorlar. O kadar güzel bir ahlaka sahip ki herkes etkileniyor. Etkilenen, senin taptığın Allah, senin yöneldiğin Allah kesinlikle dünyanın hakimidir diye iman ediyorlar. En sonunda kral da iman ediyor. Ve ilan ediyor. Evlerindeki putları yıkmayanlar benim beldemi terk etsin. Onlar benim tebaam değildir. Çünkü ben Mısır kralı İslam'ı ve tek Allah'ı kabul ediyorum. Tek bir peygamber, tek bir ahlak numunesi bütün bir beldenin değişmesine sebep olur. İşte derviş, gerçek derviş olduğu zaman bütün mahallesinin değişmesine sebep olur. Bütün mahallesi o adamla beraber değişir. Mesele bizim ne kadar ihlaslı olabildiğimizdedir. Allah için ne kadar çalışabildiğimizdedir. Allah Teala bizi bu ihlaslı insanlara benzetsin inşallah. Amin amin.